Arkadaşlar, yalana gerek yok. Şimdi yine aynı ayetleri paylaşıyorum. Secde suresinde geçiyor bu. Ölüm meleği Kur'an-ı Kerim'de bir kere geçmektedir. Ölüm meleği Secde suresinde geçiyor. Ayeti okuyabilirsiniz. Bir de Zümer suresinde 39. suresinin bir ayetinde Allah buyuruyor ki Allah'tır ki insanların canlarını alan. Kendiniz okuyun. Şimdi arkadaşlar, bu anlayışa göre, Kur'an-ı Kerim'e göre ölüm meleği gerçekten Allah'tır. Öte yandan yine Yıldız suresinde diyor ki ahirete iman etmeyenler meleklere dişi isim takarlar. Arkadaşlar, bu bilgi size geldikten sonra bir şekilde bunun yani siz apaçık bir şekilde bildiğiniz İslam, bugün bildiğiniz İslamiyet'in bir şekilde yalan olduğunu anlamak gerekiyor. 1. Allah'ın ölüm meleği olduğunu Kur'an-ı Kerim'e göre. Yanlış anlamadıysam. 2. Allah'ın cevap verdiğini ve çağırdığını. 3. Allah'ın olumlu bir şekilde cevap beklediğini. 4. Allah'ın bütün cemaatleri ve tarikatları yasakladığını. Bütün gruplaşmayı yasakladığını. 5. Okunmadığı müddetçe işittiğiniz bütün günlük size gelen ayetleri reaksiyon göstermediğiniz anda Allah'ın ayetlerini inkar etmiş olduğunuzu ve bu sizi dinden çıkarabileceğini, bunun sizin bildiğiniz İslamiyet'le hiçbir şekilde alakası yok arkadaşlar. Hiçbir şekilde alakası yok. Siz bunu update olarak algılayabilirsiniz. Gerçekten de bu niye? Çünkü Allah bunları diyor Kur'an-ı Kerim'de. Tekrarlıyorum. Allah size bir ayet gönderir. Allah bir ayet gönderir ve bu ayete olumlu bir şekilde cevap bekler. Ama okunmadığı müddetçe insanoğlu Allah'ın nasıl bir şekilde çağırdığını veyahut da cevap nasıl bir şekilde mesaj gönderdiğini insan algılamaz. Sorun oradan kaynaklanıyor. Okumamazlıktan. Arkadaşlar, bu bilgi size geldikten sonra camiye gidip de biz bunları görmedik duymadıktan gelirseniz bu da size dinden çıkarabilir. Niye? Çünkü Allah bunu diyor. Biz babalarımızdan böyle gördük. Ayetlerinde böyle geçiyor. Yani bir şekilde. Ondan dolayı arkadaşlar, Allah'ın ayetleri günlük bir şekilde size geliyor. Onları inkar etmeyin lütfen. Saygılar.